Merhabalar, ben Doktor Hacı Büyükbesnili, fonksiyonel tıp hekimi. Bugün diyetimizi toplu olarak anlatacağız. Öncelikle bu diyeti kime öneriyoruz? Anne adaylarına. En başta onlar var. Anne adayları lütfen hamile kalma ihtimalleri olduğunda veya bu istekleri olduğunda 3 ay bu diyeti yapsınlar. Ondan sonra kime öneriyoruz? Ciddi bir operasyon geçirecek olanlara, hamilelere, hatta hacca gidecek olanlar bile bu diyeti 3 ay yapsınlar. Öncelikle kronik hastalığı olanlar, mide bağırsak rahatsızlığı olanlar, şeker hastalığı, tansiyon hastalığı, Alzheimer, otizm, nörolojik hastalıkları olanlar, Parkinsonlular bu diyeti 3 ayı tamamlamaları iyi ama 3 hafta yapsınlar, sonuçları kendileri lütfen bize iletsinler. Kesinlikle ve kesinlikle bizim geleneksel tıbbın birinci en öncelikli, en vazgeçilmez tedavi diyettir. Öbür hacamat, sülük, kaplıca kürleri onlar yardımcı tedavilerdir. Diyette illa oruç tutmak değil, su orucu da tutabilirsiniz. Çeşit çeşit diyetler var. Şimdi bugün bizim diyete gireceğiz. O şeker hastalarına bir türlü regüle olmayan şekeri, tansiyonu, bir türlü ilaçların ayarlanamadığı o Parkinson hastaları bu diyeti bir uygulasınlar. 3 haftada alacakları sonuçlar kendilerini de çok şaşırtacaktır. Diyetimizde neler var? Etliye, sütlüye, tatlıya dokunmuyoruz. Nişastaya ve şekere kesinlikle dokunmuyoruz. 3 ay nişasta ve şeker almıyoruz. Nedir bunlar? Buğday, yulaf, çavdar, chia tohumu özellikle diyet yapanlar kullanıyor. Patates, mısır, pirinç lütfen dokunmuyoruz. İkincisi şekerli gıdalar, özellikle meyveler burada. Üçüncüsü nohutu, bakliyatı kullanabilirler. Mümkünse 3 hafta sonra başlarlarsa daha iyi olur. Nohut, kuru fasulye, börülce, bu tür bakliyatları kullanabilirler. Ama bunları da eski usul pişirecekler. 2 gün suda demleyip, mayalayıp ondan sonra düdüklü tencerede mümkünse pişirerek kullanmalarını öneriyoruz. Yağ olarak ne öneriyoruz? Yağ olarak sadece sade yağ, eskiler bilir, tereyağını eritirsin hafif kahverengileşinceye kadar ve sızma zeytinyağı öneriyoruz. Diğer yağları kesinlikle önermiyoruz. Veya bulabilirlerse Hindistan cevizi yağı, o da olabilir. Yani diyetimizin esası insanoğlunun hile katamadığı ürünler. Biz ete olarak karşı değiliz esasında, ete, süte, ama bu naylon etlere, sütlere kesinlikle karşıyız. Tavuk, büyükbaş hayvan etlerine kesinlikle karşıyız. Ne istiyoruz? Mümkünse balık eti, küçük deniz balıkları, mevsim balıkları. Bu mevsimde palamut çok bol.
Gayet güzel tüketebilirler. Ama mümkünse unlamadan kızartırlarsa az yağlı daha lezzetli olduğunu görecekler hanımlar. Ama çiftlik balıklarından kesinlikle uzak durulması gerekiyor. Yani özellikle işte levrek, çupra, alabalık, somon. İnanın o çiftlikte üretilen somonların o rengi de yok, o pembe rengi. O tamamen doğal ortamında yetişmediği için o pembe rengi oluşmuyor. Boya verilerek hayvanlara elde ediliyor. Kesinlikle uzak durmalarını öneriyoruz. Lütfen bu konulara da dikkat edelim. İyi günler diliyorum.